Sıfırdan Warrior serisinin on ikinci bölümündeyiz efendim. Ortalama değil, ortalama değil, direkt üç aydır bu seri için uğraşıyoruz. O zaman efendim kaldığımız yerden ve olanca hızımızla on ikinci bölümümüz başlıyor.
on birinci bölümün getirilerine şöyle baktığımızda yüz bir M'lik bir pazar oluşturduk. Şunlar para etmiyormuş. De-, dedim Lucky var. Lucky'den belki etkilenir eder diye ama etmiyormuş. Şöyle yüz bir M güzel bir para aslında. Şöyle pazarımızı oluşturalım. Pazar zaten satıldığında da detaylı olarak neyin satılıp neyin satılmadığını gösteririz. Şurada satılmayacak item yok gibi görünüyor ama bakalım. O zaman on birinci bölümün getirilerini yüz M etti. yüzde üç çıktığımızda doksan yedi M, doksan sekiz M'e yakın para gelecek. on ikinci bölümde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.
Pazarda satılanlar şöyle satıldı. bir iki eklediğim oldu. Şu Rogi'ye F P'yi ekledik. Şöyle parayı çekelim. yüz M'i geçecek para. Şöyle bir tek oldu daha daha diyelim. yüz M. yüz M'i <laughs> geçti ama yani altı yüz coins'le tam yüz M etti. Hatta beş yüz K'sını da koyalım. Bu haftada yani on birinci haftanın geliri bir G B oldu bize. on ikinci bölüme kalan hızıyla devam ediyoruz. Cumartesi günü dungeonları geçti. Yani bir tane e, skill book attı bak, adını bile unutmuşum, o kadar azaltmış ki. Neyse, gördüğünüz gibi yüz elli yedi M'de oldu. Şunları yerlerine aktaralım artık. Şöyle şurası bunun yeri. Tamam, yüz elli yedi M'imiz var. Bir G B daha yapmamız gerekiyor. Bu da artık bayramdan sonra yakalıyor. Çünkü ayın dördünde bulunduğum yerden memlekete gitmem gerekiyor. Gerekiyor değil, zaten öyle olması gerekiyor. Hani bayramda ailemle geçireceğim. Artık geri dönünce, geri dönünce devam edeceğiz. Bakalım efendim ne olacak, ne bitecek. Bir hafta video gelmeyecek. Muhtemelen hiçbir şey de satmayacağım. Şu an e, C F F var. Onun için bekleteceğim S C'leri. Ardından biraz toplama yapacağım. Şu toplama itemlerine bir bakacağım. Hani son hafta, yani ayın dördünde gideceğim. Üçünde nöbetim var. İkisinde falan, yani iki gün sonrasında bu videoyu işte cumartesi çekiyorum. Pazartesi günü falan bir deneyeceğim. Bakacağım pazara koyacağım ne kadar ediyor. Sallıyorum iki G B ediyor mu gibi bakmam olacak. Eğer yani hızlı satılırsa salı günü koyacağım komple. Çarşamba akşamına kadar sekize kadar bakacağım, satılırsa hızlıcana o zaman iki G B üstümüzde paramız kalır. Geri döndüğümüzde yani ne yapacaksak yolumuzu yordamımızı öğreniriz. Hani ne yapacağımız hakkında bir karara varırız. Öyle devam ederiz diyelim. Hani Grandmaster bir benim için şu an saçma. Çünkü karakterimin düzenli para getiren bir etki, bir şeyi yok.
Yani bu da bir Inferno iki C F V. Şöyle herhangi bir şey var mı bakayım. Geçen videoda kalmış dört tane kutu. Onları hani göstermeden aldım. Çünkü araya giremedim. Çünkü render mender bittiydi her şey. Neyse. Geçen hafta C F V konusunda çok iyi geçmişti. Bu hafta da inşallah o kadar güzel geçer diyeceğim ama üç gün sonra ben gideceğim çünkü. Neyse. Yapacak bir şey yok diyelim efendim. O zaman pazar günü dungeonlarında görüşmek üzere efendim. Bay bay. Pazar günü dungeonlarında bitirdik. Şöyle. Ee, bir Blue Wing attı. Darkness Cavern'den aynı şekilde. Bunu Svalant'tan attı. Bunu da aynı Svalant'tan attı. Yani Unique S C iki buçuk M. Şu da bir tane şeyi hesaplayacağım. yedi yüz K. Ee, üç iki yüz. Şunu da üç buçuktan hesaplayacağız. Toplamda yedi M bugünün getirisi oldu. Bir elik, bir unique, bir tane de Magus Neck attı. Şöyle Magus Neck'i de hatta bir bakayım bir. Magus Neck ne kadar? Yani üç M alınır mı bilmiyorum. Onun için Rare aksesuarı şarta çevirsek şöyle yedi yüz otuz K, zaten altı yüz elliye de buyu var. Bunu şeye çevirelim. Şarda. Ooo! <laughs> üç tane attı lan. Aa, beklemiyordum üç tane atmasını. Ana. Oğlum ne oldu lan? Bozuldu lan oyun. üç üç atıyor. Bir daha deneyeceğim. Tamam, düzeldi oyun. Düzeldi, tamam. Bir tane attı, anladık. Sırf denemek için kırdım yani. Yoksa kırmayacaktım onu. Şunu da e, şuraya bırakalım. Başka var mı? Var mı koyacağımız? Şu var. Şunu yanına koyacağız. Bunları attık olduğu gibi. Şunu da Grandmaster için ayırdık. Bunu da ayır. Tamamdır. Bugün de yedi M'lik. yedi M'den fazla getirdi lan gerçi. Ee, beş buçuk, altı, sekiz M getirdi. Güzel. sekiz M de güzel. Hani bugün için yüz elli yedi M paramız var. Bu haftanın sonunda muhtemelen pazar kurmayacağım. Geldiğimde kuracağım. Bayramdan sonra kuracağım. Bakalım efendim. Bir sonraki günde görüşmek üzere efendim. Pazartesi günü görüşürüz. Pazartesi günü dungeonlarının sonuna geldik. Şöyle üç adet skill book çıktı bugün sadece. Ne oldu? Ee, son durum. Hatta şu etkinliklerin şeylerini de alayım. Zaten bir tane gold chest varmış. Ya giremiyorum ya kazanamıyorum. Muhtemel giremiyorum yani çoğunluk olarak. Şimdi iki buçuk, beş, altı, yedi buçuk, yedi buçuk, şunu koyduk, yedi buçuk, on buçuk, dört buçuk da bu, on beş. Şu da bir M dersek, yani bir, iki M diyelim, on beşte on yedi oldu herhalde. Yani güzel. Zaten son bir gün daha gireceğim dungeonlara. Ondan sonra bölümü mecbur bitireceğim. Araya bayram girecek çünkü. Yani memlekette olacağım için bilgisayarla pek etkileşime geçemeyeceğim. Şunları bırakalım, elitleri. Onun haricinde şunu da bırakalım. Herhangi de yani bir şey de yok. Şu an bir düşündüğüm yüz elli sekiz M paramız var. Dedim ki e, şuralara bir tane iki knight alayım diye düşündüm. Sonradan dedim ki ulan Knight'a o kadar para vereceğime, ya ikisi yani yüz yirmi yüz otuz M civarına gelecekti. Yani iki Knight bir Warlord yapacaktım. Sonradan düşündüm, bence yapmayayım dedim. Hani az daha para biriksin. Ne yapabilirim ona bakacağım. Hani gear skoru artık hızlı arttırmak gibi bir amacım kalmadı. Çünkü olmuyor, ilerlemiyor. Hani ben aldığım bir itemle yani yüz iki yüz artıyor maksimum. Sallıyorum hani örnek olarak. Ama hani toplu item alsam bu sefer direktmen artacak. Hani bir anda bir itemle bir K olmayacak. Yani bir K artmayacak. Onun için dediğim gibi para bir toplansın. Bayramdan bir dönüp gelelim. Bayramdan dönüp gelince şu itemleri de satacağım. Topladığım itemleri. Sonrasında elimizdeki paraya bir bakarız. Hani ne eder, ne olur, hani e, şey takıya giresim yok aslında. Epic takıyı buradan yükseltesim yok. Hani komple şeye geçesim var. Warlord'a geçesim var. Bakalım hani ne olur ne biter. İşte bir altı G B çıkartır mıyız? altı G B çıkartırsak hani Warlord yapmak mı mantıklı, Warskyte yapmak mı mantıklı bilmiyorum. Hani o zamana gelelim diyelim. Bakalım Salı günü dungeonlarından sonra zaten e, bu haftanın bölümünü kapatacağım. Muhtemelen yayınlamayacağım Cuma günü. Şeyden dönünce, izinden dönünce, yani memleketten gelince diyeyim, ne zaman olacak onu da bakayım. Yani bir iki gün arada bir sekme olacak. Artık yapacak bir şey yok. on beşi e, videosunu yayınlarım. on beşinde çünkü benim premiumum bir bitecek. on beşte premium bitecek. Bakalım ya. Hani arada bir kaç gün? üç, dört desek bugüne, bugün dahil iki, dört, beş. yedi de öyle.
on iki günlük bir eksiklik olacak. Bakalım hani bayramdan sonra artık biraz daha rutine binmiş olur diyelim. O zaman efendim salı günü dungeonlarında görüşmek üzere. Salı günü dungeonlarını bitirdik. Evet, gördüğümüz üzere bir skill book, bir relic, bir tane de epic upgrade attı. üç tane de epic silah attı. Bakalım ben bunlardan kaçar tane weapon atacak. dört oldu. Güzel. altı tane nice. İyidir. Bir tane de common rune attı grup dungeon'dan. Güzel abi. Hani şey değil, kötü değil. İyi de değil bu hafta da. Yapacak bir şey yok. Şöyle bıraktık. Bu hafta itemleri satmayacağız anlaşıldı. Çünkü bir tane gold chest'imiz var. üç M diyelim. dört M. dört, yedi. yedi daha on dört. on dörte on dört. altı daha yirmi bir buçuk. yirmi bir buçuk. Şöyle yirmi üç M. Hadi şöyle ya toplamında yirmi dört M'lik bir item var. Şöyle bir tane de treasure token varmış. Onu da bırakalım bankaya. yirmi dört M. Ha, iyi bir şey mi? Yani süre zarfında üç ya da dört gündür hani dungeon dönüyoruz. Bence iyi. Hani kötü değil. Bir ben daha doğrusu şu kastıklarımı satmak istiyorum. Şunların hepsini bugün pazara koyacağım. Bakalım kaç M para edecek. Artık ona göre bir şekilleneceğiz. Kaç item var? Ee, dört, dokuz, on dokuz, on dört, yirmi dört. İki parti şeklinde yapmış olacağız. on altı, on altı şeklinde. Bakalım ne olacak, ne bitecek diyelim o zaman efendim. Ben pazarı kurduğumda bir daha gösteririm efendim. O zaman pazara geçiyoruz.
Hepsini koyamadık. Ancak bazılarını koydum. Kaç item? iki, dört, altı item hariç hepsini koyduk. on dokuz günde yüz yedi emlik bir farm yapmışız. Az. Yani yapacak bir şey yok. Bazı dönemler yapamadım da. Yapabildiğim dönemlerde en iyi şekilde yapmaya çalıştım. yirmiye atsak en azından Death Valley'e çıkıp orada farm atabiliriz, toplayıcılık yapabiliriz. Bir kısım da olsa diyelim. O zaman efendim şöyle bir ben pazarımı oluşturuyorum. O zaman satıldığında göstermek üzere efendim. Evet efendim, on ikinci bölümünde sonuna geldik. on ikinci bölüm biraz kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek efendim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.